Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildirimleri tümünü işaretleyerek ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve alma verme dengesini unutmayalım. Yorumunuzu yapıyorum. Sizden de beğeni almak istiyorum dostlarım. Beğeni sayesinde, abone olma sayesinde ben de yükseliyorum. Neyse haliniz, o çıksın falınızı diliyorum. Açıyorum güzel dostlarım. Dileğinizi tutun. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi açıyorum. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım fincanınız içinde. Umarım her şey güzel olur. Çok ağlıyorsunuz ama bakın gözyaşınız çok akıtıyorsunuz. Bakın burada da var. Çok ağlamalarınız var. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim sürekli ağlıyorsunuz, ağlıyorsunuz. O kadar çok ağlıyorsunuz ki ama bu ağlamalarınız dinecek. Baya böyle bir rahatlayıp baya böyle bir hafifleyeceksiniz. Merak etmeyin. Arkadaşlar burada da çok ses var. Yağmur, çok yağmur yağıyor. Çok rüzgar var. Onu da söyleyeyim size, ses gelebilir size. Sizin niyetinizde bir şey var. Yani çok güzel bir şey, özel bir şey. Bu niyetinizi gerçekleştireceksiniz. 6 aylık zaman dilimi içerisinde niyetiniz, isteğiniz, dileğiniz neyse bu 6 aylık zaman dilimi içerisinde gerçekleşecek. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Gözlerinizle alakalı bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Sizin ya da ailenizden birinin göz ağrısı, gözde bulanma, yanma olabilir. <clears throat> En önemli organ göz gerçekten. Sakın ha sakın gözünüzü ihmal etmeyin derim güzel dostlarım. Yani en büyük zenginlik sağlık zaten. Şöyle söyleyeyim, 30 ya da 40 gün sonra arkadaşlar bayağı böyle bir önünüze güzel güzel fırsatlar yağacak. 3 tane. Yani 30 ya da 40 gün sonra önünüze çok güzel 3 tane fırsat çıkıyor cuk diye. Bunu sakın ha sakın kaçırmayın. Bunu yakalayın derim güzel dostlarım. Bu güzel fırsatı yani öyle söyleyeyim size. Sizin arkanızdan dua eden bir erkek var. Sizin iyi olmanızı istiyor, <clears throat> mutlu olmanızı istiyor. Çok güzel hediyeler gönderecek size. Bu iri yapılı bir adam ama çok dua ediyor, onu söyleyeyim. Duası her an gerçek olabilir bu adamın. Çok iyi niyetli, temiz kalpli bir adam yani öyle diyeyim size.
Şu anda arı gibi vızır vızır çalışıyorsunuz. <clears throat> Hedefinize, hayalinize doğru adım adım yavaş yavaş koşacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani bu azminizin, bu arı gibi vızır vızır çalışmanızın karşılığını, mükafatını çok özel, güzel bir şekilde alacaksınız dostlarım. İş için şu anda koşturuyorsunuz. Birinin size desteğiyle o işi kuracaksınız arkadaşlar. Kurmak istediğiniz bir iş var. Bu işi kuruyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ama bu işe gireceksiniz yani, onu söyleyeyim size. Sırtınızda bazı yükler var. Bu yüklerden kurtuluyorsunuz. Aileniz de size destek olacak. Bu yükler tamamen gidecek. Bir daha diyeceksiniz ben akıllandım. Hiçbir sorumluluk, büyük bir şey sorumluluk kabul etmiyorum. Benden çıktı yani diyorsunuz ve rahatlıyorsunuz dostlarım. Burada 52 yaşında bir kadın var. Sarışın bir kadın, 52 yaşlarında açık bir bayan. Bu bayanın size güzel bir dokunuşu olacak, güzel bir desteği olacak. 52 yaşında, onu söyleyeyim size. Birine hiç fırsat vermiyorsunuz. Sizinle konuşmasına, derdini dökmesine hiç fırsat vermiyorsunuz ama vereceksiniz. Diyeceksiniz bir konuşsun bakalım neler anlatacak, neler dökülecek. Size anlatacak, dökülecek, bayağı böyle bir şaşırıp ağzınızın açık kalacağı bomba bomba haberler var yani, onu söyleyeyim size dostlarım. M harfiyle başlayan, soy isminde A harfi olan bir erkek var. Bu erkek geçmişteki erkek 15-20 gün sonra karşınıza çıkıyor ve sizden helallik isteyecek, özür dileyecek, bilmiyorum kabul eder misiniz? Ama karşınıza çıkacak yani, onu diyebilirim size dostlarım. Sinirden, stresten öyle bir sinirleniyorsunuz, öyle bir bunalıyorsunuz ki arkadaşlar. Bu stres sizi hasta bile eder yani, Allah korusun ama çok aşırı stres de iyi bir şey değil. Yani temkinli olun, dikkat edin arkadaşlar. Sağlığınıza iyi bakın yani. Ortalık zaten virüs kaynıyor. Çok dikkat etmemiz lazım. <clears throat> Biri size hiçbir şey olmamış gibi bırakıp gitmiş. Yani ortada bırakmış, üzmüş, ağlatmış, hiçbir şey olmamışken. Bu kişi bir şey olmamış gibi yüzsüz bir şekilde de geri geliyor. Bilmiyorum kabul eder misiniz ama yüzsüz yani. Yüzsüz çok var gerçekten. Ama siz bunu reddedeceksiniz, kabul etmeyeceksiniz, çok şaşıracak. Hani zannedecek ki aa bu beni seviyor, kabul eder. Siz çok değişeceksiniz. Seviyorum evet ama beni üzeceğini biliyorum. O yüzden kabul etmeyeceğim diyorsunuz. Yani sizi kim üzecekse sakın ha sakın kabul etmeyin derim dostlarım.
Başvurduğunuz bazı yerlerden dönüş var size arkadaşlar. Umarım hakkınız hayırlısı olur. Yani nerelere başvurduysanız işle alakalı oradan geri dönüşleri teker teker adım adım alacaksınız dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Ulaşmak istediğiniz biri var. Yani dağları tepeleri aşıp o kişiye ulaşacaksınız. Engelleri ortadan kaldırıp ona ulaşacaksınız. Birinin yüzünü güldürüyorsunuz arkadaşlar. O kişiye çok güzel destek oluyorsunuz. Hem maddi hem manevi onun yüzünü güldürüp onu rahatlatacaksınız dostlarım. <clears throat> Burada ya babanız, abiniz, dedeniz olabilir, kayınpederiniz olabilir. Size destek olacak arkadaşlar. Çok güzel bir desteği var. Karşınıza alıyor sizi ve güzel güzel konuşuyor ve size desteğini de sağlıyor yani. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bu devirde kimse kimseye destek olmuyor yani. Boşanma aşamasındakini sesleniyorum. Boşanıyorsunuz. <clears throat> Karşınıza yeni bir yol, yeni bir sayfa çiziyorsunuz. Böylesi daha iyi olacak sizin için. <clears throat> Bayağı böyle bir rahatlayıp <clears throat> bayağı böyle bir hafifleyeceksiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar iki tane kısmet arasında da <clears throat> 5 rakamı var. 5 gün, 5 hafta, bu 5 ay bile olabilir. Bu kısmeti getiriyorsunuz. Ayağınıza kadar geliyor. Ve sizin önünüze çıkıyor. Önünüzdeki zincirler, dağlar, rüzgarlar hepsi gidiyor. Yani kime neye de ispatlamış oluyorsunuz. Düşmanlarınızla siz ne kadar güçlü olduğunuzda bu sayede <clears throat> görmüş oluyorlar. Öyle söyleyeyim size. Aklınızdaki kişi şu anda evet sizi düşünüyor. Sizi seviyor, değer veriyor. Hayatında kimse yok, sizsiz yapamaz. Ama çok düşünüyor. Her şeyi. Barışırsak ne olur? Barışmazsak ne olur diye böyle sürekli düşünüyor. Bir kafasını toparlama aşamasında ama toparlayacak. O sizi siz yapamaz yani, onu söyleyeyim size. Bunun farkına varmış. Varmadı değil yani. Güçleniyorsunuz arkadaşlar. Biraz son zamanlarda enerjiniz düşmüş. Biraz özgüven eksikliği yaşıyorsunuz. Ama bunu toparlayacaksınız. Bunu düzelteceksiniz güzel dostlarım. Hiç merak etmeyin.
Şöyle söyleyeyim, bir acil 2-3 milyara ihtiyacınız olacak. Bir arkadaşınızdan alacaksınız o parayı. Gerçekten dost çok önemli. Dar zamanınızda yanınızda olacak dost çok önemli. Biri zora gelince sürekli kaçıyor, sürekli kaçıyor. Yani sen her zora geldiğinde kaçacak mısın? Bu kişiyle ben yuva kuramam, ben bu kişiyle hayat kuramam diyorsunuz. Bence de kuramazsınız. Yani her darlandığında gidecek misin sen? Böyle olmaz ki yani, böyle hayat da olmaz yani. Nişanı atmışsınız. Ama o kişi çok pişman olmuş sizi üzdüğü için, sizi kırdığı için. Tekrardan sizinle konuşmak isteyecek, barışmak isteyecek. Bilmiyorum kabul eder misiniz ama onu söyleyeyim size arkadaşlar, ama pişman olmuş. Ben ne yaptım, ne ettim, kendi kafasına taşları vuruyor yani, öyle söyleyeyim size. Aydınlık yollarınız var. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, birini kırmaktan çok korkuyorsunuz ama o sizi kırıyor. Yani siz onu kırmadıkça, o sizi kırdıkça bu sefer siz daha da çok üzüleceksiniz, daha da çok yıpranacaksınız. Yani biri sizi kırıyorsa artık siz de onu kırın ya da bir söyleyin, kendine çeki düzen versin ama susmayın. Susarsanız bu sefer daha çok üzerinize gelirler, daha çok sizi yıpratırlar dostlarım, öyle yani. Ne de olsa bir şey demiyor deyip daha da çok üzerimize biniyorlar, üzerimize yükleniyorlar, üzerimize geliyorlar. O yüzden bir hayır deyip hayatımızdan onları uzaklaştırmamız lazım. Şöyle söyleyeyim, siz bir kredi ödemesi yapıyorsunuz şu anda <clears throat> her ay. Ev kredisi mi, araba mı çektiniz, ihtiyaç kredisi mi? Bununla ilgili gelişim var. Sanki sizi biraz daha böyle bir bekleyip toptan kapatacaksınız. Bir yerden para mı gelecek ya da birisi size para yardımı yapacak ama galiba toptan kapatıyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Rahatlarsınız en azından. Önünüzü görürsünüz. Uçak yolculuğunuz var 2-3 ay sonra arkadaşlar. Anahtarları topluyorsunuz. Kaybettiğiniz anahtarlar neyse onları adım adım yavaş yavaş topluyorsunuz güzel dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet.
Gönlünüzdeki dileği kimseye söylemeyin. Arkadaşlar söylerseniz olmaz. Bu dileğiniz olabilir. Ama dediğim gibi dileğinizi, özelinizi kimseye söylemeyin. Dost var, düşman var. Siz çok şanslısınız aslında. Yani kocaman bir de bakın şu kurdeleyi görüyor musunuz? Yani çok güzel bir kurdele var. Yani şansınız daha da bir açılacak. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Bir ev muhabbeti var. Kiralık eve mi geçiyorsunuz, ev mi satıyorsunuz, ev mi alıyorsunuz ama bir ev var yani. Burada bir ev çıkmış. Evle ilgili yeni yeni kararlar vereceksiniz dostlarım. Van'ın V'si, Trabzon'un T'si. <clears throat> İsminde, soy isminde de olabilir. Bu kişi sizin arkadaşınız ama sizi seviyor. Hiç anlamamışsınız yani, olabilir, bazen hiç belli bile etmiyorlar. Ama bu kişi size aşık olmuş ve sizi seviyor yani, onu söyleyeyim size. Birini doya doya öpeceksiniz. <clears throat> Yani onu o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki sımsıkı sarılıyorsunuz, onu doya doya öpüyorsunuz yani onu özlem gideriyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Böyle bir kahve, sohbet, çay may içerken size bir şeyler anlatacak. Çok şaşıracaksınız. Yani size güvenip anlatacak derdinin tasasını. Bayağı bir şaşıracaksınız ama. Aileden biri ya da siz dişlerinizi yaptıracaksınız. Birkaç ay sonra arkadaşlar, diş gerçekten çok önemli. Ufak tefek sağlık sıkıntılar var. Allah çaresi olmayan dert vermesin. Bu sıkıntıları ama atlatacaksınız. Siz bol bol dua edin. Uzun zamandır gitmediğiniz kişinin yanına gidiyorsunuz. Onu görmeye, onu ziyarete gidiyorsunuz. Onu çok mutlu edeceksiniz yani. Sizin geldiğinizde bayağı böyle bir sevinecek yani, öyle diyeyim. Oltayı elinize almışsınız, balık yakalıyorsunuz arkadaşlar. Kısmet yakalıyorsunuz. Kısmetlerinizi, balıklarınızı teker teker adım adım yakalayacaksınız. Merak etmeyin dostlarım. Hani kalp kalbe karşıdır derler ya, onun gibi. <clears throat> Sizin de böyle kalp kalbe karşı olacak. Yani öyle bir anda birbirinize arama yapacak. Yani aynı anda arama, yani aklınızdaki kişiyle bir anda böyle bir ya karşılaşıp ya birbirinizi bir anda böyle bir arayacaksınız dostlarım. Hadi hayırlısı bakalım.
Siz bir şeyi taktı mı çok uzatıyorsunuz, çok üzüyorsunuz kendinizi. Yani bu kadar çok üzüp bence kendinizi yıpratmayın derim güzel dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, siz çocuklarınız, kardeşlerinizin olur. O diplomayı elinize alıyorsunuz. Ben o kadar çok çalıştım, çabaladım, bunu tabii ki almam lazım diyorsunuz. Ve o diplomayı alıyorsunuz arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. Gerçekten çalıştım mı, çabaladım mı insan bence her şeyi başarabilir. Şöyle sallanıyorsunuz arkadaşlar. Bir sağa gidiyorsunuz, bir sola, bir ileri, bir geri. Baya böyle bir sallantıdasınız. Diyorsunuz artık bir toparlayayım kendimi. Yani zaman akıp gidiyor. Zamanı durduramıyoruz ki. Geçmişe de dönemiyoruz ama plan yapabiliriz. Böyle bir toparlayıp güçlenip <clears throat> o sallantıda olduğunuz konular neyse onlardan bir an önce kurtulun derim güzel dostlarım ki rahatlayın. Önünüz açık, açılsın, bayağı böyle bir hafifleyin. <clears throat> Birinin size çok gözü değmiş, nazarı değmiş arkadaşlar. Mahalleden birinin. Ya bir nazar duaları okuyun, okuyup üfleyin ki rahatlayın derim dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada büyük bir kılıç var. Düşmanlarınıza karşı kılıcınızı çekiyorsunuz. İki tane adam var. Sizin aileyi çok kıskanıyor akrabalardan. <clears throat> E harfi, Bursa'nın B'si, Ş harfi. Size bir şey devretmeye çalışacak. Yani ben artık yapamıyorum, bu işi sana, bu sorumluluğu sana devrediyorum diye. Bilmiyorum bu sorumluluğu kabul eder misiniz dostlarım? Şöyle söyleyeyim, iş yerinde 3 ya da 4 hafta sonra güzel bir toplantı var. Toplantı, seminer mi, bir maaşlarda bir düzenleme olabilir. Umarım istediğiniz maaşı alırsınız. Şimdi iş bulmak da zorlaştı zaten. Evin içinde değişiklikler yapıyorsunuz arkadaşlar. Mutfakta mı, salonda mı, odada mı, banyoda mı? Biraz değişiklik insana her zaman iyi geliyor, yapıyorsunuz. Hayalinizi kurduğunuz birçok şey var. Bunlara ulaşacaksınız ama ilk önce bir kafanızın içini boşaltmanız lazım. Kafanızın berrak, kafanızın rahat olması lazım. Hayallerinizi, dileğinizin olması için, <clears throat> onlara daha çok azimli, hırslı çalışabilmeniz için. <clears throat> Hele ki geçmişi tamamen silip geleceğe bakmanız lazım ki adım atasınız geleceğe.
Elinde telefon, biri sizi arasam mı aramasam mı diye düşünüyor. Yani burada elinde telefonu almış bir kişi, karşı cins bu. Arasam mı, ne yapsam, ne etsem diye sürekli düşünüyor yani, öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.